Kanka duydun mu? Teknoloji hocası robot yapmış. Bugün sınıfa getirip bize tanıtacakmış. Vay be, adamın kafa var ya zehir gibi ha. Bildiğin Einstein. Nasıl yapmış lan robotu? Yapmış işte kanka, adam zeki.
Evet arkadaşlar, size teknolojinin son harikası, benim yaptığım, benim projem olan robotu tanıtıyorum. İsmi TürkBot. Yani robot TürkBot, oradan geliyor. TürkBot yapay zekaya sahip bir robot. Yani bizim gibi, sizler gibi o da öğrenebiliyor. Bu yüzden o da sizinle birlikte derslere girecek. Neler öğrenebileceğini test etmek istiyorum.
Kanka ne diyor la bu? Robot bizimle birlikte derslere girip bir şeyler öğrenecekmiş. <laughs> Hahaha aynen, şimdiden geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor? Robot bir sınıf arkadaşınız olmasına alıştınız mı? Bir günde neler öğrendi çok merak ediyorum.
Alıştık alıştık hocam. O da bize çok alıştı. Vallahi bir sürü şey öğrendi.
TürkBot, dersleri iyi dinledin mi? Neler öğrendin bakalım? Arkadaşlar, suyu kim öğretti robota? TürkBot, bunu öğrenmişsin ama bunu hafızandan sil. Bu çok gereksiz bir şey. Başka ne öğrettiler sana?
Bana para ver, bana para ver.
Ulan robota dilencilik mi öğrettiniz ya? Dün bıraktığımda nasıldı, bugün ne hale geldi robot? Ne yedirdiniz ne içirdiniz buna ya?
Sade küfte.
Ya TürkBot, ne oldu sana? Neden bu hale geldin sen ya? Söyler misin? Senelerdir harcadığım bütün emekler boşa gitti.
Ne yapayım?
Teknofest yarışma düzenliyordu. Haftaya bu robotla ona katılacaktım ben ya. Ya siz bu robota neler öğrettiniz böyle ya? Ben bilgi öğrensin diye geldim. Ne hale gelmiş robot ya? Gidiyorum lan ben, istifa ediyorum.
Osman'ım nereye gidersin?
Cu'ya gidiyorum lan, anladın mı Cu'ya?
Hocam onu unutmuştuk. Bakın siz de onu öğrettiniz, gördünüz mü? <laughs>